2 yaş, 3 yaş civarında sağlıklı çocukların göz doktoruna götürülmesini tavsiye ederim.
Evet.
Ha bazı çocuklarda bununla birlikte diyelim ki bir tarafı 0, bir tarafı 3. Bunların bazıları şaşı olur.
Hı.
Şimdi şaşının şansı, demin ilk başta dedim katarakt, keşke bütün görme azlığı katarak yüzünden olsa.
Evet.
Keşke çocuğun gözü kaysa. Bu sefer çünkü anne babanın dikkatini çekiyor ve anne baba alıyor çocuğu göz doktora götürüyor.
Hı. Onun tedavisi kolay mı?
O saatte kapama yapılır. İşte 2 yaş civarında çıkar ortaya, 2-3 yaş civarında çıkar kayma ortaya.
Hı.
Orada tembel göz öğrensin diye sağlam göz kapatılır. Tembel göz bir hafta 10 günde hemen kendine gelir. Gözlükle ilk önce tedavimiz yapılır ve kayma düzeliyorsa öyle bırakılır.
Hı hı.
Ama kayma düzelmiyorsa gözlüğe rağmen bu sefer ameliyat öneririz ve okul çağı öncesi gene.
Hı.
Onun da sebebi çocuklar çok gaddardır. Çocuklar hani kral çıplağı söyleyen çocuklar okulda da şaşı çocuklara alay konusu oluyor ve o çocuklarda ruhsal ciddi problemler oluşuyor.
Evet. Alay konusu olacak.
Onun için anaokula bile gitmeden biz bu çocukların ameliyatını öneriyoruz.
Hı hı. Sosyalleşme öncesinde
Kesinlikle.